Bir sabah kuluçkaya yatırılan yumurtalardan minik civcivler heyecanla dünyaya merhaba dedi. Tüyleri hala yumuşacıktı ve küçük bedenleri hayatın onlara sunduğu maceraya hazırdı. Her biri elde nazikçe tutulduklarında sıcacık ve canlı bir enerji yayıyordu. Bu minik kahramanlar ilk adımlarını atmak için sabırsızlanıyordu. Yuva sıcaklığında annelerinin altında vakit geçirip enerji topladılar. Merakla çevrelerini keşfederken neşeyle etrafta koşuşturdular. Sahiplendiği birkaç insandan sevgi dolu dokunuşlar aldıkça kendilerini güvende hissettiler. Yalnızca bir tabak mısır onları neşelendirip hoplata zıplata karınlarını doyurdu. Takip ettikleri insanlar onların neşesini bir an bile bırakmayarak huzurlu bir uykuya daldırdı. Her yeni gün açık havada aldıkları taze nefeslerle dolup taşarken daha da büyüdüler. Kucakta olmanın verdiği huzurla hayatı dolu dolu yaşamanın keyfini çıkardılar. Arabayla yapılan küçük gezintilerde keşfe çıkan kahramanlar çevreyi tanıyıp heyecanlarını paylaştılar. Giderek büyüyüp serpilen bu cesur minikler tüylerinin içinde adeta birer kartala dönüştü. Artık günlerini özgürlüğe kanat çırparak neşeyle geçiriyorlardı. Minik civcivlerin büyüyüp kocaman bir